Ay Arif! Arif bekle, bekle.
Hayırdır? Bir şey mi oldu?
Yürü bir yandan da yürü. Ay bak yılbaşından beri aklımda sana sormaya bir türlü fırsatım olmadı. Şimdi bu hırsızlık olayı gerçek mi? Ha? Yoksa bu Şirin yine böyle bir psikopatlıklar falan mı yapmaya çalıştı?
Ya kızım ben de bir şey oldu sandım ya.
E tamam hadi söyle, gerçek mi?
Gerçek. Gözümle gördüm adamı.
E niye öyle pis pis bakıyordun sen Şirin'e? Yani hep pis bakıyorsun da o gece bir başkaydı yani.
Ya aslında var bir şey de. Yani ne bileyim. Anlamadan konuşulacak bir şey değil.
E tamam söyle sen yine de.
Neyse boş ver Ceyda ya.
Kız söyle dedim.
Ya çok garip bir şey söyledi hırsıza. Sarp'ı öldürmesiyle ilgili. Ablamın kocasını öldürdüm daha yeni. Seni mi öldürmeyeceğim gibi bir şey söyledi.
Ay yok. Şeyi diyordur o. Tövbe estağfurullah. Sarp'ı vapurdan attırdı ya, onu diyordur.
Ya bilmiyorum ama duydum. Yeni öldürdüm dedi.
Ay yok. Ay ne yaptı bu? Hastanede Sarp'ı bu mu öldürdü yani? Herkesin içinde. Yok zaten adam hepinizin gözü önünde gitmedi mi be? Ay yok vallahi delirme sen de. Yok olmaz öyle şey. Sen de bu manyağın dediklerini böyle kurup durma kafanda. O hırsızı mırsızı korkutmak için söylüyordur öyle. Hadi yürü, işe geç kalacağız. Şş bana bak. Kurban olayım Bahar'a bir şey deme. Vallahi aklını alırsın kızına. Aman diyeyim.
Yok. Yok canım demem tabii.
Sana kahve yaptım. Ben o gece için sana teşekkür etme fırsatı bulamadım. Sağ ol Arif.
Yok canım. Ne teşekkürü.
Sen olmasan çok kötü şeyler olabilirdi.
Çok şükür. Bir şey olmadı işte.
Sahi, sen o gece neden yukarı çıktın?
Seni çağıracaktık. Yılbaşında tek başına kalma diye.
Ha, ama kapı kapalıydı. Sen nasıl girdin ki içeri? Ben kapının çaldığını da duymadım.
Hırsız kapıyı aralık bırakmış. Sesleri duyunca ben de içeri daldım hemen.
Hangi sesleri?
Hangi sesleri olacak Şirin?
Vuramam mı sanıyorsun ha? Yapamam mı sanıyorsun? Ben ablamın kocasını öldürdüm daha yeni. Seni de öldürürüm.
Senle hırsızın sesleri işte.
Evet, ben hırsızı korkutmaya çalışıyordum. Ama pek işe yaramadı. Allah'tan sen yetiştin. Neyse ben işimin başına döneyim. Sana afiyet olsun.
Sağ ol.
Şirin abla, kahve makinesini temizlememişsin. Arif Bey bir daha kirli bırakmayın diye tembihledi.
Ne olmuş temizlemediysem? Sen bana hesap mı soruyorsun? Kimsin ki sen? Patronum musun benim?
Şirin abla, ben kötü bir şey demedim ki.
Kes sesini. Herkes kesecek sesini. Anladın mı? Sen bana ne yapacağımı söyleyemezsin. Bana kimse ne yapacağımı söyleyemez. Anladın mı?
Allah Allah ya, bir sakin ol. Ne var bunda bu kadar kızacak?
Kes! Gerizekalılar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.